Evet arkadaşlar, bugün yine efsane bir video ile karşınızdayız. Derece öğrencisi gözünden serimizin ikinci videosu. Bugün A Y T biyoloji çözeceğiz. üçte. Başlayalım o halde. Bir popülasyonun toplamına gen havuzu adı verilir. Yani, yani burada kalıtsal çeşitlilikten bahsetmiş. Eşeyli üreyen demiş. Üreme hücresi sonraki nesillere aktarılır. Bu doğru. Eşeysiz üreyen bir canlı vücudu. Eşeysiz ürüyor. Vücut hücresi sonraki nesillere bu da aktarılacaktır. Eşeyli üreyen gen işleyici değişimleri. Bu modifikasyon oluyordu zaten. Vücut hücresinde bu olmayacak. Soru bir iki geçtik. Kambiyum, mantar kambiyumu. Bu doğrudur. Ve büyümeyi sağlama ve bulunabilme. Bu da doğru. Vasküler kambiyum, mantar kambiyumu bu tarafa doğru olacak. Bu da uçta olacak. O yüzden bu yanlış. bir üç. Demiştir. Prokaryot hücre diyor. Hemen halkasal D N A varmış. Büyümeye başlar. Bakalım doğru muymuş? Burada bakıyoruz. Bir tane var. Doğru. İki yönlü devam eder. Buradan başlamış. Buraya ve buraya gitmiş. Bu da doğru. bir iki olacak zaten, hepsine varmış. Oluşan B D N A'sı iki diye sentezden ipliktir. Bakalım şimdi bir. Bunlar vardı. Bunlar vardı. X. X ipliği. Burada içerideki eğer X üssü ise burada dışarıdaki o zaman yeni sentezlendir. Bu gitti. Oluşan B D N A'sının bir ile ifade. Oluşan B D N A'sının bir ile ifade edilen bu yeni sentezlenendi. Nükleotit dizilimi A D N A'sındaki X ipliği ile aynıdır. Şimdi bu içerideki bununla bu karşılıklı, bununla da bu karşılıklıysa buna A dersek bu da A, bu B, bu da B olacaktır. Şu an B D N A'sının bir ile ifade edilen ipliği B, A D N A'sındaki X ipliği A. O zaman bir dakika. Evet, bir iki.
Tamamdır. Bu soruya başlayalım. A ve B yapıları gösterilmiş. A ve B yapıları hangisi doğru olamaz? Sağlayan yapılardır. Bu yapılar. Bunlar tamamen boş. Burası bu floem. Bu ksilem yazalım. Bunların ikisi de ksilem galiba. Yazalım. Ksilem. Evet. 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 Traket. Traket. Bu kadar bir... Bu da doğru. Bu soru kalsın bir. Bu soru bir kalsın. Elektron taşıma sistemi bulunmaz. Kullanılır. Fermentasyonda kullanılmaz. Oksijen solunumda var. Fotosentezde var. Kemosentezde var. Uzun gölleşme ifade yirmi yıl önceki günümüzdeki gösterilmiştir. yirmi yıl önceymiş. Bu da şimdiymiş. Bakalım. D azalmış. E aynı kalmış. Biraz azalmış sadece. F artmış. D türü balıkların soğuk göre. Soğuk ve bol oksijenli sularda yaşıyorsa artık yeni gölümüz sıcak ve az oksijenli olabilir. Bunları bir yazalım. Evet, olabilir. Gösterge türü olduğu için belirleyici olabilir. D ve E türlerinin. Hmm. Bu da olabilir. Yani oradaki sonuçta uzun göl etrafında yerleşim varsa nehre atıklar gider. Oksijen miktarı azalabilir. Bu da olabilir. Zaten bir kaldı. Yine de üçüncü öncüle bakalım. Bugün gösterir. Bu az oksijenli sıcak bir ortamda yaşıyorsa bu yanlış olur ve hem, hem burada hem burada olduğu için yüksektir tolerans. Şuraya bakalım. Ökaryot bir yaşıyor diyor. Üçüncü sıra. Şimdi en baştan başlayalım. Hı hı. Birim büyük birim. Şimdi mRNA önce sentezlenecek. Ee, sonra şunun bağlanması lazım. Bu iki olacak.
Bu üç olacak. Şimdi küçük alt birim buraya geldi. Üstüne tRNA, sonra büyük alt birim gelecek. Sonrasında zaten böyle okuma gerçekleşecek. Bu üç olacak zaten. Zaten dört. Sıralamasıyla vermiş zaten. Evet. Şimdi refleks olan yapılar vermiştir. Refleks oluşturmuş. Sağlıklı bir insan diyor. Hangileri olamaz? Şimdi burada hem duyu var, hem ara nöron var, hem motor nöronu var. Hani üç nöronu da kullanmışız. Olabilir. Sahil. Bu zaten ara nöron yok. Şu bir olamaz. üç olmayacak. Ee, bu da zaten orta beyin refleksi. Bunlar da gitti. Atar damar, toplar damar ve kılcal damarlarda kan akış hızı gösterilmiştir. Evet. Kan akış hızı. Şimdi kan akış hızı grafiği bu. Kan basınç grafiği bu. Atar damar iki kıllardan doğru. Yani kılcal atar toplar yazalım şöyle. Kılcal damarlar evet. Evet, bu da doğru. Kılcallar zaten en fazla olanlar. bir iki olanları şey yapalım. Endotel tabakası bulunur. Bak, kılcallarda vardı ama diğerlerinde de vardır herhalde. Bitkilerde su aşağıda verilmiştir. Evet. Gövdeden kırılan dal. Bunda kök yokmuş. üç H'tan iki H'a düşüyormuş. Yani içeri su gidiyor. Anladık. Süre, süresini en fazla kısaltmışsa hızını arttırması lazım. Hızını arttıracaksa ne yapabilir? Şimdi o zaman buradaki su çıkışını hızlandırması lazım. Buradaki su çıkışı hızlandıracaksa eğer olabilir. Ee, nem fazlaysa eğer terleme az olur. Bu da olabilir. Şimdi bir iki olan Vant-, vantilatör koyduğumuzda da eğer bu durgun havaymış. Hava rüzgar akımı olursa burada buradaki hava gideceği için tekrardan terleyebilir bitki. Bu da doğru. Bunu sürerse eğer bitki yaprakları kapanır, o yüzden terleme olmaz Denizli. Şu soruyu yapalım ya. Sağlıklı bir insan boşaltım sistemi bazen olarak verilmiştir. Atar damar, toplar damar, böbrek sağlı. Tamam. Azotlu atık miktarı damardakinden ve üçtekinden fazladır. Şimdi burada zaten oran desene bakabilirdik ama miktar dediği için zaten bu gelen, hani bu çıkan, bu zaten idrar olarak atılan. O yüzden gelen her türlü daha fazla olacaktır. Bir doğru. Kanın basıncı eşittir. E, biraz önceki soruda çizmek zaten kan basınç grafiği böyle olduğu için burada eşit olmaz. İki yanlış olacak.
Organik molekül bulunmaz. Yanlış. Zaten organik molekül su falan vardı ama organik molekül de bulunur. Edirne olacak. Aşağıda verilmiştir. Salgı bezi. Hormonlardan gördük. Bu zaten tiroid bezi olacak. Bu var. Tiroksin. Ee, bu da var. Kalsitonin. Bir dakika. Beden hormonu ha, ortak değildir demiş. Yani bu şey sormuyor, hangisinin salgılanabilir demiyor. Tamam. Eğer ortak olmayanı soruyorsa bu tiroksin, bu kalsitonin, e, T S H etkisiyle salgılanma, T S H'de tiroksin salgılanır. Hiçbir ortak değil. Tamamdır. Doğru olamaz demiş. Sağlıklı bir doğum kediklerinin şu bazı iş doğal kimyasal doğal salımlar. Tamam. Histamin kan damarlarını genişletiyor. Evet. Olur. İnsanlar kabuk oluşunu başlatır. Evet. Evet. Evet, tamamdır. Zaten parça vermiş. Parça göre yorumlayacağız şimdi. Parça sırlamış. Yani evet, sonuçta burada dışarıdan bir şey almıyoruz. Doğru olan şunlar bir gitti. Yani bu da olabilir sonuçta. Vücudu kendi haline bırakmak lazım. Vücut biliyordur işini. Kılcal damarların geçirgenliğini azaltan değil arttan olacak. Bu yanlış. Yalnız üç yapalım bunu. Şimdi şu boş bıraktığım soruya dönelim. A ve B yapıları gösterilmiştir. Şunlar doğru olamaz. Şu bir kalsın. Yani bu trake trakeit konusunda çok bir şeyim yok. Açıkçası hangisi trake hangisi trakeit. Yani bu doğru. Bu doğru. A canlı hücre değil zaten.
Yani bunlar doğru ama bu soru bence burada şey demiş. Topraktan su ve mineral alınımı sağlayan yapılardır kısmı yanlış olacak. Hani sonuçta topraktan, kökten alıyoruz. Bunlarla taşınıyor. Hani bunlar da biraz işte adezyonun falan etkisi olabilir ama yani yine de onu almayız herhalde. Bu Adana'dır. Bir sorulara bakalım. Bir şey yaptığım soru var mıydı? Yok herhalde, bir kontrol edelim. Deneme on üç. Deneme on üç. C, E, C. C, E, C. Bu da C'ymiş. C, D, A. Evet. Dediğimiz gibiymiş o. B. sekiz Denizli'ymiş başka. Bu, bu da varmış. Onu da dursun. dokuz Edirne. on Denizli. Buna Adana demiş ama bir, bir bakalım sorulara. Bakalım sorulara. Sondan başa doğru gidelim. Şimdi üçüncü öncüle bakalım. İdrarda İdrarda inorganik moleküller bulunur. Su falan vardır. Hiçbir organik molekül bulunamaz. Bu zaten bulunamaz. Biz buna... Ha bu yanlış olacak. Tamam, pardon pardon. Organik molekül bulunabilir zaten. Organik molekül bulunabilir demiştik ama doğru işaretlemişiz. Bu tamamdır. Zaten protein falan da var zaten idrarın içinde. O yüzden bu şey olacak. Biraz mallarımıza gelmiş. Hangileri olamaz demiş. iki, üç, dört bakalım. Çok sevmediğim insan sağ elini çekmesi. Bunu vallahi çok anlayamadım. Bu kalsın bir. Hmm. Şuraya bakalım. Burada sonuncuyla biraz takılmıştık zaten. Muhtemelen bir hata yapmışız orada yazarken. Bakalım tekrardan. Şimdi buna A diyelim. Buna B diyelim yine. İşte burada bu A olsun. B olsun. O zaman bu yeni oluşan B, bu A'nın B ise bu da A olacaktır. Tamam. B D N A'sının bir ile ifadeleniyle X, Heh. En başta yazarken hata yapmışız. Evet, o bir, iki, dört olacak. Zaten o yaparken de bir şey yapmıştık. Vasküler kambiyumu, mantar kambiyumu, vasküler kambiyum. Mantar kambiyumu buydu. Yani şey olan ksilem, floem.
Evet arkadaşlar, biraz sorulara şimdi bir istişare ettik de birkaç soruda, özellikle şu soru, birkaç soruda yani burada yanlış yaptığımız. Şimdi bu soruda da işte şurada içeri doğru işte flem, ksilem falan şeyini yaptıktan sonra e burası vasküler kambiyum. Burada yaş halkalarını oluşturan mantar kambiyum var. O yüzden ikisi de eline büyümeyi sağlar. Ben bu bir iki üç. Ben burada kambiyumları görünce ben işte yani şey düşünmemiştim. Hani biri uç biri yanaldır, hani öyle dümdüz yapmıştım ama böyle olacak. Şu soruda yani biz anlayamadık çok fazla bu. Yani bir ile iki zaten aynı şey gibi duruyor. Yani niye bir varken iki olmuyor onu da anlayamadık. Siz yoruma bunu belirtirseniz çok iyi olur bu sekizinci soruyu. Yani bir yanlışlara bakarsak yani şu soruda biraz şeyimize gelmiş. Bu soruda zaten hani yaparken yanlış yapmadığımızı biraz fark etmiştik ama şey oldu yani orada bir olmadı. Bir mallamıza geldi zaten bu soru, bir sonda şey yapmıştık. Yanlış yazmışız. Ee, bu soruyu dediğim gibi çok anlayamadık. Bunu yorumlara belirtirseniz şu soruyu. Bu soruda zaten hani yaparken söyledik ama yanlış işaretlemişiz, o yüzden bir üç yaptık. Ee, bu arada şu idrarda su ve protein, yani su zaten buldun ya, proteini bulunma mevzusunda da hani e, proteinler var ama galiba kitabımızda burada proteinler yok diye geçiyormuş yani idrarda. Yani ben öyle biliyordum ama hani bu konuda da bir aramızda şey vardı. Onu da aydınlatırsanız seviniriz. Yani işte değil mi? bir, iki, üç, dört tane yanlış var. Yani şu soruyu yapmayabilirdik. Şunu da yapmayabilirdik. Şunu da yanlış yapmayabilirdik ama bu dediğim gibi şey zaten. Yani deneme iyiydi. Ama konuşarak çözmek biraz zor olduğu için biraz hard gamaladı bizi deneme diyebiliriz. Başka videolarda görüşmek üzere. Bundan sonra inşallah T R T Türkçe'ye gelecek. Öğrenci Gözünden serimizin üçüncü videosunda. Belki başka ders gelir, bilemiyoruz. Herkese başarılar. İzlediğiniz için teşekkürler.